Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamıyoruz. Bugün sizlerle birlikte akinator diye bir şey var. Onu bir test edeceğiz. Akinator nedir? Akinatör'de ne yapılır? Muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için bir özet geçeyim. Akinator için aklınızda hayali ya da gerçek bir karakter düşünüyorsunuz. Size kız mı, erkek mi, evli mi, bir şarkı yarışmada yarıştı mı falan diye soruyor. Sonra evet, hayır, herhalde değil, herhalde bilmiyorum gibi cevaplar veriyoruz. Ve sonra sizin aklınızdaki kişiyi buluyor. Hazırsanız hemen başlayalım yani. Meydan okuyor diyelim. Hadi diyelim. Bakalım ne çıkacak. Karakterin kadın mı diyor. Aklımızdan düşünelim. Ne yapsak? Brawl Stars çekiyordum ben. Brawl Stars çeken bir YouTuber var, Laz. Laz'ı düşünelim bir ilk önce bakalım. Laz'ı bilecek mi? Karakterin kadın mı dedi. Hayır. otuz yaşından büyük mü? Ne bilmiyorum. YouTuber. Evet. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane de biliverdi. Laz dedi. Evet dedim. Kask takıyor mu? Hayır dedik. Trabzonlu mu? Bilmiyorum. üç binden fazla hayranı var mı dedik arkadaşlar. Evet deyince karakterin evli mi de dedi. Evet dedik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi düşündü. Laz çıktı. Evet diyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildi. Şimdi başka bir tane daha deneyelim. Ne deneyelim arkadaşlar? Survivor'dan bir karakter deneyelim bu sefer de arkadaşlar. Survivor'daki Yasin deneyelim arkadaşlar. Belki bilir mi bilmez mi bilmiyoruz. Ama bir deneyelim. Evlendi mi? Hayır. Kadın mı? Hayır. YouTuber mı? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Televizyona çıktı mı? Evet. Survivor'dan mı? Evet. Kısmi olarak kel mi? Hayır. İki ismim var? Hayır. Yemek yapmakta balans var mı? Evet. Yemek yapmayı sever mi? Evet. Uzun saçlı mı? Hayır. Deyince arkadaşlar Yasin Obuz çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Müthiş yani. Ne düşünseniz oluyor.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Bu sefer ne diyelim? Düşünelim. Arkadaşlar, aranızdan bazıları bizi dinliyor diye düşünebilir. Bu sefer size söylemeden bir şey yapacağım yani. Birini seçeceğim. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, nadir bir karakter düşünüyorsun dedi. Arada sırada oluyor bu. Aslında ben Mucize Doktor'daki Taner Ölmez'i yapmıştım. Çok yaklaşmıştı ama olmadı arkadaşlar. Bu Akinator'un da bir şeyi var. Bu sefer başka bir şey deneyelim. Bakalım kendisini bilecek mi arkadaşlar? Akinatör'ü bildirmeye çalışıyorum. Karakter kadın mı? Hayır dedik. Hayır. Ne bileyim ben onun yaşını deme ama. Evet arkadaşlar. iki üç soruda sordu. Karakterim ben miyim? Evet dedim. Balta kullanıyor mu? Hayır. Çizgi film mi? Hayır. Bilmiyorum doğumunu. Uzun bacaklarım var diyor. Hayır. Ve arkadaşlar, akinator çıktı. Kendisini tahmin edebildi arkadaşlar. Bu da bir başarıdır yani. Kendisini bildi. Tebrikler Akinator'e. Evet arkadaşlar, en popüler beş mavi karakter varmış. Birini bulduk. Kendisini koymuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir günlük görev Aki ödülünü bulduk. Evet arkadaşlar. Yeniden yapalım. Bu sefer ne düşünelim arkadaşlar? Bu sefer ne düşünelim?
Evet arkadaşlar, bu sefer de Survivor'daki bir karakteri daha düşünelim. Cemal Can'ı düşünelim arkadaşlar. Bilecek mi, bilmeyecek mi? Karakterin kız mı diyor. Hayır. Bilmiyorum. Muhtemelen değildir. Bunu tıklayarak arkadaşlar geride alabilirsiniz. Bunu bir yanlış yaptık yine. Evet, büyük. Evet arkadaşlar. Hayır. Saçları kıvırcık mı diyor arkadaşlar. Değil. Sporcu da değil. Değil. Bilmiyorum onu. TikTok çekmiyordu. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cemalcan'ın mesleği D J'likte. Gördüğünüz gibi D J mi dedi karakterimize. Evet dedim. Ve arkadaşlar çıktı arkadaşlar. Cemalcan Cansever çıktı. YouTuber Survivor yarışmacısı. Evet. Bildin. Evet arkadaşlar. Bildi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi ise Cemalcan'ın yakın yani kankası, Survivor'daki kankası Nisa'yı düşünelim. Onu da deneyelim arkadaşlar. Ne diyorduk? Karakteri kadın mı? Evet. Karakterin ünlü biri mi? Hayır. on sekiz yaşından büyük mü? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. YouTuber mı? Hayır. Survivor'a katıldı mı? Evet. Sır saç mı? Hayır. Yabancı kökenli mi? Evet. Çek. Evet arkadaşlar. İnsanın yaşadığı yer yeri söyledi. Evet diyoruz. Ve ve arkadaşlar düşünüyor. Düşünmesi biraz zaman aldı. Ve arkadaşlar yine bildi. Çok güzel bir uygulama yani. Bence indirin, arada bir sırada denersiniz. Evet arkadaşlar. Bu sefer de MasterChef'ten birini düşünelim. MasterChef'te şallı bir kadın vardı Guzi'de diye Yasin çok uyardı ona. Onu bir deneyelim. Bilebilecek mi akinatörümüz? Kız mı? Evet. Hayır. Evet. Hayır.
Evet arkadaşlar, güzide başarısı takıyor. Akinator galiba buldu. Evet dedik. Kilolu mu? Hayır. Türbanlı mı? Evet arkadaşlar. Bildi galiba. Ve arkadaşlar. Şaka mısın ya? Biliyordun ya. Nadir karakter dediler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız vi- videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.